Bugünkü konumuz botoks. Botoks aslında yaklaşık 20 yıldır hayatımıza girmiş, daha çok estetik için kullanılan bir işlemdi. Fakat botoks daha sonra özellikle bir Fransız mühendis tarafından mideye uygulandı. Mideye uygulandıktan sonra kilo verimine bakıldı. Etkisi zaten 6 ay, onu belirtelim. Baktılar ki mideye uygulandıktan sonra kilo veriliyor. Onun için insanlarda önce domuzlarda sonra insanlarda uygulanmaya başladı. Botoks da balon gibi yaklaşık 10 ile 15 dakika arasında süren bir işlem. Balonla botoks arasındaki komplikasyon açısından botoks daha çok komplikasyon olan bir işlem. Eğer ehil ellerde yapılırsa mide delinmesine kadar gidebilecek bir işlem aslında. Botoksta en önemli bir tanesi doktorun çok tecrübeli olması lazım. Endoskopi ekibinin tecrübeli olması lazım. İkinci özelliği botoksun sahte olmaması lazım. Maalesef böyle de bir sorunumuz var. Sahte botoks piyasada o kadar fazla ki onun için mutlaka seri numarasına bakılması lazım. Botoksun etkisi nasıl oluyor? Mide kasları yavaşlıyor. Yavaşlayınca midedeki gıdalar geç atılıyor ve midede doygunluk hissi verdiği için kilo verimi oluyor. Yine botoksta da diyetisyenin çok önemi var. Yani hasta botoks yaptırdıktan sonra mutlaka diyetisyenle takibi çok önemli. Özellikle ilk 6 ayda çok iyi takip edilmesi lazım. Peki bu botoksta ikinci sorulardan bir tanesi kaç flakon kullanılır? Hastanın midesine göre 2 veya 3 flakon kullanılabilir. Çok fazla kullanılmaz 4-5 flakon, yani çok fazla botoks yapalım demiyor olmuyor. Çünkü aynı yere botoks yaparsanız nekroz yapma ihtimaliniz var. Onun için bölgeleri çok iyi seçmeniz lazım. Balonda hemen etki ederken botoks etkisi yaklaşık 3-4 gün sonra ortaya çıkıyor. Onun için hasta bazen şöyle diyor: botoksu yaptırdım. Botoksu yaptırdıktan sonra etkisi ne kaç gün sonra başlar? 3-5 gün sonra başlar. Botoksta en büyük soru şu aslında. Bir kısım cerrahlar ve dahiliyeciler buna karşı, bir kısım karşı değil. Buradaki en önemli sorun şu: seçili hastalarda iyi seçerseniz hastayı, iyi bir diyetisyen, iyi bir doktor bulursanız botoksun etkisi var. Ha, botoks mu balon mu etkisini araştırmak için ise altta bir linkimiz olacak. Göreceksiniz, biz botoksla balonu karşılaştırdık. Oradaki karşılaştırmamızdaki kilo verimlerini görebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.